Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle neler paylaşmak istiyorum. Değişik oyuncaklarım var. Onları göstermek istiyorum. Bunlardan bir tanesi bu sihirli topum. Ee, bunu hangi seminerde kullanıyoruz? Ee, bunu Theta Healing e, Rainbow Children yani e, Gökkuşağı Çocukları seminerinde kullanıyoruz. Ee, ondan sonra başka neler kullanıyoruz o seminerde onları göstermek istiyorum. Bunlar çok eğlenceli, çok keyifli araçlarımız. Böyle minik minik taşlarımız var. Değişik e, yarı değerli taşlarımız var. E, bunları da e, Gökkuşağı Semineri, e, Rainbow Children seminerinde kullanıyoruz. E, bu seminer yaklaşık dört beş gün sürüyor. E, bu semineri daha evvel Vianna kendisi e, Amerika'da e, okullarda iki saatlik e, süreçlerde vermiş e, ve çok keyifli bir seminer. Her yaştan e, kişileri bu seminere bekliyoruz. E, bu seminerin bir e, ön e, şeyi yok. E, daha evvel başka bir şey e, yapmış, yapmış olmamız gerekmiyor. E, dolayısıyla e, eğer sıfırdan e, Theta Healing'i daha evvel hiç almadıysanız direkt bu seminere de katılabilirsiniz. E, ve bu seminerde e, en keyif aldığım araçlardan bir tanesi de bu minik taşlarla yaptığımız e, kristal dizimleri yapıyoruz. E, dolayısıyla bu da çok farklı bir teknik. Theta Healing içinde farklı bir teknik. Eğer bu e, teknikleri daha sonra kullanmayı seçiyorsanız e, bunları e, farklı bir seans olarak e, danışanlarınıza verebilirsiniz. E, çok güzel, çok keyifli. E, hem Theta Healing yapabilirsiniz bu seminerden sonra hem de kristal dizimleri yapabilirsiniz. E, o bakımdan herkese tavsiye ediyorum. E, birçok kalıba iniyoruz. E, ondan sonra e, çocukluk kalıplarımıza da gidiyoruz, bakıyoruz hepsine. Ee, çok kapsamlı, çok keyifli bir seminer. Ee, şu anda online vermiyorum. Ee, yüz yüze veriyorum. Dolayısıyla bu seminerle ilgileniyorsanız e, neler mümkün diyorum. Ee, nerede almanız e, için neler mümkün? Ee, İzmir olabilir, İstanbul olabilir. Ee, başka e, nereyi seçiyorsanız e, grup oluşunca e, orada yapmamız mümkün diyorum. E, keyifli bir gün diliyorum hepinize.